İşin ne zaman?
Evet Mustafa abi enişte anlat.
Buyurun sohbet.
Kaliteli fayans yapıyor musun enişte? <laughs>
Fayans deyince Lütfü Ceylan'a gelmiştir.
Lan bari suyu reklam olur ya. Reklam olmaz da.
Reklam yapıyor mu işte?
Yok lan.
<laughs> Vallahi.
Orada reklam yapamaz.
Artık bıraktık o işleri canım.
He mi?
He.
Eniştem çok kaliteli fayans yapıyor.
YouTube'larda gez.
Şimdi bari
He.
<laughs>
YouTube'larda gezeceksin.
onu söyleme de ayıp olur ya. He.
Erdal Bey.
Efendim canım.
Nasılsın canım?
Teşekkürler abi.
Vallahi bugün Güney'in playboyları hep burada.
He.
Yok.
Fayansçısı, okeycisi, <laughs> pompacısı.
Hepsi burada diyor. Fayans deyince akla ilk önce Lütfü Ceylan gelir.
Evet.
He mi?
Doğru.
Tamam.
Ben kalite kontrol.
Sanki.
Kalite kontrol.
He.
He. Kalite kontrol.
Erdal Bey siz?
Vallahi biz de abi değil ya, öyle yatırım yapıyor diyor ya.
Öyle yatırım. <laughs>
<laughs>
Ne gibi yatırımlarınız var?
Abi milletine uğraşıyoruz ya millet.
Ulan
Değil mi?
Evet.
şimdi oradan bak karşılığını veriyor, karışmam bak.
Kim?
Şey o. O cenazeye geldi.
Versinler, hiç sorun değil. Hayata ben pozitif pencereden bakıyorum.
He.
Negatifim olmaz diyor.
<laughs> Aynen öyle.
Yes.
Mustafa abi?
Yes.
He.
Aynen dediğin gibi Hüseyin kardeş.
Yes.
Aynen dediğin gibi.
Stres yapmaya gerek yok. Negatif enerji yüklemeye hiç gerek yok.
Zaten Hüseyin gelince biraz ben moralim düzeliyor. Vallahi diyorum bu geldiğinde yoksa ben var ya kendimi yiyecek şekle geliyorum.
Hüseyin gerçekten e, tam şey iklim insanı. Gerçekten Hüseyin'i seviyorum ben.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Adam
Bazı Almanya'dan gelenler olur, topluma sığmaz. Toplumda onları kabul etmez, biliyor musun?
He. Doğru.
Yani Hüseyin var ya, gidiyor Almanya'da Almanyalı geliyor Türkiye'de kardeş.
Aynen.
adam
Ben ortama ayak uydururum.
Başım gözüm üstüne.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ben kendimi de seviyorum.
He.
Çevremi de seviyorum.
Zaten
Sağ ol, Allah razı olsun.
adam güneş gibi güneş gibi ışık, ışık saçıyor.
ben de kendimi seviyorum. Görüyor musun?
Aynen.
Hep resim atıyorum kendi resmimi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Zaten kendini sevmeyenler başka birini asla hiç sevemezler.
Aynen.
İnsan önce kendini sevmeli.
Heh.
Ben şimdi ilk önce Halim'in yani Halim'in de bir şeyim var diyor. Kayseri'ye niye gittik geldik yani onun çocuğunun da.
Hı-hı.
Yani onu da tanıyorum, bunu da tanıyorum. Onu da tanımıyorum.
Vallahi orada babam biraz şut çeker, şut çekerken yanlışlık yapmış.
<laughs> La onlar da vermeye canım sen.
<laughs> Avuta çıkmış top.
Yoksa firmadan bir sıkıntı var.
Belki de pauza arasında.
<laughs> Aynen olabilir he.
Pauza arasında olmuştur belki.
Ama beni doksana takmış yani.
Sıkıntı yok.
<laughs> Ben de
Tamam.
Tam diyor.
Evet.
Şey bir çıkarmış ha.
tam.
Hem kendine benzetmiş hem Zemulere benzetmiş bak.
He mi?
İbil dayına neye de benziyorum biraz ya.
Aynen aynen.
Biraz he.
Fiziksel olarak Zömo'ler, karakter olarak Çopuriyim. <laughs>
He. Aynen.
Oldu, öpüyorum sizi.
Kardeşim teşekkürler.
He. Sağ ol canım, sağ ol.
İşin gücün rast gelsin.
Sağ ol.
E, bir gün toplanır içerik şeyle kahve.
İnşallah.
<laughs>
Ha.
İnşallah, inşallah.
Kahve.
Hayatta en önemli şey mutluluk, sağlık, sıhhat.
As, aspa
Gerisi, gerisi teferruat.
Sağ ol canım, sağ ol.
kola.
Aynı aspak kola, o da güzel.
Mah, mah dedim. Aspa kola.
Eski Almancılardan.
Abi suyun kardeş.
Yok estağfurullah. Ben Türk'üm, Türk doğdum, Türk ölüyorum
Neyse onu kapat.
He mi?
abi.
O da güzel.
Şuradan bir bidon ver de suyuna getirtecek la.
Erdal Bey, videoyu kapa video kapanışını sen yap.
Kardeşim işte milletimiz burada zaman geçiriyor. Lütfen buraya benzin için gelmişti.
O da bulamamış.
Onu da bulamadı.
Niye bulamadı?
Yakıtımızın olmadığından dolayı inşallah hafta içi yakıtımız gelecek. Lütfü abim de ağaçlarını kesecek.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Oldu.